Kuruluş Osman dizisi sezona bomba bir giriş yaptı. Yeni sezonunda aksiyon dolu sahnelerle başlaması önümüzdeki bölümlerde de aksiyonun daha da çok artacağını şimdiden anlamış olduk arkadaşlar. Bu sezon gerçekten aksiyon dolu sahnelerinin bizleri ekranlara kilitleyeceğini şimdiden belirtmek isterim arkadaşlar. Tabii ki de Alaaddin Bey ve Gonca Hatun bebeklerini kaybettiler. Merak etmeyin arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda tekrardan bir bebek sahibi olacaklar. Alaaddin ve Gonca muradına erecektir. Öte yandan Holifira ve Orhan Bey evliliği kesin bir şekilde bu sezon olması bekleniliyor arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Artık Orhan Bey'in ön planda olduğu, hatta şehzadelerin ön planda olduğu bir sezon bizleri bekliyor. Dizimize ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.